Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda sizlerle Greenote'un G S C altmış şarjlı dikey süpürgesinin kutu açılışını yapacağım. Ama bu videoya geçmeden önce buna benzer videoların devamının gelmesi ve beni desteklemek adına kanalıma abone olur ve bu videoyu beğenirseniz sevinirim. Ben bu şarjlı dikey süpürgeyi yaklaşık on yedi günde teslim aldım. Açıkçası yurt dışından satın alınan bir ürünün ülkemize gelmesi için bence makul, kabul edilebilir bir süre. İnternette de bu süpürgeye ilişkin çok fazla bilgi yok. Ülkemizde satışı olan bir ürün değil. Amazon nokta com nokta tr'den satın aldım ben. Daha önce bu ürünün daha düşük kapasiteye, çekiş gücüne sahip olan ürünlerinin satışı da yapılıyordu. Buna ilişkin çeşitli bilgiler bulabilirsiniz ama bu süpürge nispeten biraz daha yeni ve biraz daha fazla aparatla geliyor. Günümüzde robot süpürgeler de biliyorsunuz sıklıkla kullanılır oldu. Robot süpürgelerin yanında hala dikey süpürgelerin ve şarjlı süpürgelerin de sıklıkla tercih edildiğini söyleyebilirim. Her süpürgenin avantajı kendine has ve farklı oluyor. Kutusu kompakt ve ağır, sanıyorum sıkı bir paketleme yapılmış. Burada aparatların nasıl montajının yapılacağına ilişkin kısa bir görsel verilmiş. Bunun dışında burada da bir kare kodla hızlı kullanım kılavuzunun olduğu belirtilmiş. Açtığımda böyle bir demeyle karşı karşıyayız. Burada hızlı kullanım kılavuzu, kullanımla ilişkin detaylar var. Muhtemelen Türkçe yok çünkü dediğim gibi doğrudan ülkemize yönelik bir ürün değil derken Türkçe'de bir kılavuzda bilgilerin olduğunu görmek gerçekten güzel. Burada garantisini belirten bir kart var. Burada aparatların da sanıyorum depolanabileceği güzel şık bez bir torba var. Bu da bence güzel düşünülmüş. Şarj başlığını görüyoruz. Burada tabii paketlemeyi de güzel yapmışlar. Her bir köşesinin korunması için plastik parçalar yerleştirmişler. Bu sanıyorum bataryası. Bence kabul edilebilir ağırlıkta bir batarya. Bu arada şarjlı süpürgelerin bataryalarından kimi zaman çok verim alamayabiliyoruz. Çünkü her bataryalı üründe olduğu gibi zaman içerisinde pil performansında kayıplar görünüyor. Bu batarya sekiz hücreliymiş. E, bu sebeple hani tek bir hücrede bir zarar olmasındansa sekiz hücrenin birden zarar görmesi gerekiyor ki ciddi bir performans kaybı görülsün. Bunun da kısa vadede olacağını pek sanmıyorum. Tabii ki e, ilerleyen dönemde buna ilişkin bir tecrübelerim olursa onları da sizlerle paylaşmak isterim. Bu üst kısmı e, kaldırarak e, diğer parçalarına ulaşmanız gerekiyor sanıyorum. Paketlemeyi dediğim gibi dikkatlice yapmışlar. Evet.
Burayı kaldırmak için bu ucunu, başlığını görebilmek için bu üstteki parçayı kaldırmalısınız. Evet, onu da kaldırdığımda burada genel halı ve zemin süpürmek için kullandığımız parçaları görüyorsunuz. Bunun dışında borusu ve araç ve koltuk gibi parçaları da süpürmek için kullandığımız aparat var. Burada bir borusu var. Gerçekten esnek ve bir sert bir yapısı var. Burayı da kaldırıyoruz. Burada iki adet filtre var. Bunlar sanıyorum birbirinden farklı ekipmanlar, farklı parçalar için kullanılan filtreler. Burada da robot süpürgenin motorunun olduğu parçayı görüyoruz. Burada bir e, aynı zamanda robotun e, <laughs> robot süpürge diyerek e, tabii e, bir hata yaptım, düzeltiyorum. Şarjlı süpürgenin motorunun olduğu kısım ve bu şarjlı süpürgenin e, ne kadar şarjının olduğunu da buradaki ekrandan görebiliyoruz. Bu, bu şarjlı süpürgeyi deneyenlerden e, birisinin yorumu Dyson V on birde çekiş ve güç anlamında çok büyük farklılık olmadığı yönündeydi. Tabii ki bir Dyson kalitesini böyle bir fiyatta satılan üründen beklemek yanlış olur diye düşünüyorum. Fiyat demişken ben bu ürünü üç Nisan itibariyle yaklaşık altı bin iki yüz on T L'ye satın aldım. Ee, şöyle hani ürünü daha uygun fiyata da bulabiliyorsunuz aslında ama ülkemize geldiğinde tabii ki e, gümrük ve bunun e, diğer giderlerinden dolayı böyle bir farklı fiyatla karşılaşıyorsunuz. Aynı zamanda bu ürünün e, Amazon'daki, daha doğrusu hani bu dediğim satış e, bedelleri eklenmeden önceki fiyatı beş bin T L civarındaydı. Greenote'un kendi web sitesinden de satın alabiliyorsunuz bunu. Ama o zaman e, satın aldıktan sonra açıkçası kargolama, kargoyu sık takip etmeniz gerekiyor. P T T şubelerinde bekleme gibi durumlarla karşı karşıya olabiliyorsunuz. Siz ürünü gidip teslim almadan ürünün iadesi gerçekleşebiliyor şeklinde yorumlar okudum. Dilerim bu sizin başınıza gelmez. Böyle bir riski almaktansa Amazon nokta com nokta tr'deki indirimleri takip etmenizi tavsiye ederim. Benim genel olarak şu an için bu şarjlı dikey süpürgeye ilişkin sizlere bahsedeceğim hususlar bunlar. Sizlerin de bu süpürgeye ilişkin sorularınız varsa videonun yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere.